13-19 Eylül Ahilik Haftası kapsamında İstanbul Sultanbeyli'de şet kuşatma töreni düzenlendi. Törene vatandaş yoğun ilgi gösterdi.
Mehteran bölüğü çaldı, katılımcılar hep bir ağızdan marşlara eşlik etti. Ahilik Haftası etkinlikleri bu renkli görüntülerle başladı.
Maşallah.
13-19 Eylül Ahilik Haftası kapsamında İstanbul Sultanbeyli'de düzenlenen etkinliğe vatandaşların ilgisi yoğundu. Ahilik Haftası etkinliklerine Belediye Başkanı Hüseyin Keskin de katıldı.
Burada odalarımızın tespit ettiği kıymetli büyüklerimize şet kuşatma töreni düzenledik. Ardından yılın ahisini belirledik ve bu programı gerçekleştirdik.
Mehteran konseriyle başlayan program selamlama konuşmaları, ahilik geleneklerinin işlendiği tiyatral gösteri ve ahilik türküleri dinletisiyle devam etti. Sonrasında ise şet kuşatma töreni yapıldı.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.
Ahilik duası edilerek ahilik helvası ikramıyla etkinlik sonlandı.
Ya Rabbi dünyada bizi